Haziran'daki yaptığımız aşılar
Evet sevgili dostlar. Haziran'da kuş dalına bıtım ağaçlarına yapmış olduğumuz aşının aşıların kontrollerini yapmaya geldik. Şu ağacın üstündeki Şaban Usta. Yani aklınızda sürekli fidan, yani bahçe kurup küçük fidandan fıstık yetiştiriciliği e, var diye şey yapmayın. Böyle bizim bölgede böyle büyük ağaçlar da var.
Menengiç ağaçları gördüğünüz
Menengiç, bıtım ağacı.
gördüğünüz gibi hazır.
Engin Usta kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol ustam, teşekkürler. Gördüğünüz gibi işte bu Haziran ayın sonunda yaptığımız aşının meyveleri gördükçe biz de mutlu oluyoruz.
Elhamdülillah.
Sahipleri de Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Gördüğün gibi güzel, çok şükür.
Buna da Firat, yani Ferhat Hoca'nın bahçesi. Ferhat Dayanan. Kuşdalı Köyü. Şöyle bir Ahmet Usta'ya da bir göz atalım. Ahmet Usta performans nasıl?
Süper.
Maşallah. Maşallah.
Gördüğünüz gibi aşımız.
Maşallah. Ahmet Usta şu, şu da aşı mı bir böyle eline göstersene makası vurmadan.
Hangisi?
Şu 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 elinin olduğu yer.
O da aşı.
Maşallah.
Aşı gördüğünüz gibi.
Maşallah maşallah. Bu da Ahmet Usta.
Bizden iyisi mezarda.
Bu ekip iş bitirendir. Botan bölgesinin.
Söze gerek yok. Kanıt burada.
<laughs> Aynen öyle elhamdülillah.
Ahmet özellikle Vadi Hodun sabi.
Bakın.
Güzel gördüm.
Bunlar fıstık. Bu fıstık aşısı.
Maşallah gördüğünüz iki karış.
Şuradan itibaren gene her zamanki gibi buna biz değinelim. Bariz bir şekilde görünüyor. Bu daha önceden buna erkek aşı vurmuşlar.
Erkek. Erkek öyle yani.
Geç kalındığı için tekrar motorla budanıp üstüne fıstık aşısı yapmışız. Elhamdülillah fire yok. Allah'a çok şükür. Ama şöyle gördüğünüz gibi buradan zaten bariz bir şekilde görünüyor. Şöyle boğaz şeklinde şurası. Ve yakışıklı Ahmet Usta, Turgut Bey. Allah razı olsun bu. Bu ekip Botan bölgesinin göz bebeğidir. Benim ekibim bir tanedir. Şöyle bunlar ağaçtır. Yani böyle aşılanan ağaçlar. Şöyle şu alanda böyle yeşil, çok yeşil görünenler şey, hep fıstık ağacı. Bıtım, menengiç, fıstığa dönüştürüyoruz.
Kontroller çok önemlidir. Haziran Haziran'ın sonlarında yapmış olduğumuz aşının Ağustos temizliği, bir de bunun sonbaharda motorla bazı rötuşların yapılması gerekiyor. Bu da öyle elhamdülillah firesiz aşılar. Engin Usta, bir buraya kadar gelebilirsiniz abi.
Buyurun abi.
Maşallah. Engin Usta, bunu da sen yapmıştın.
Bilmiyorum. Bakayım. Ya ben yapmışım ya sen yapmışsın.
Ahmet Usta'nın yanındakini siz yapmıştınız.
Evet.
Buna ben gelmiştim.
Maşallah gördüğünüz gibi işte ha bu aşıdır.
Hey maşallah. Elhamdülillah. Bu şekilde temizliği çok önemlidir. Bu bakımı yapılmazsa sıkıntıdır.
Bak gördüğünüz gibi bu da aşı. Bunlar hepsi aşı bu kadar. Bir karış yarım metre artmış.
Bu da aşı. Elhamdülillah. Bu da benim çıktığım aş, e, şeydi, ağaçtı. Şu arkanızdaki Turgut Bey.
Evet.
Şuraya şuraya.
Bir dakika abi.
Tabii sevgili dostlar, sev, sevgili çiftçilerimiz. Böyle videoları sizi bilgilendirmek için hazırlıyoruz. Sizden ricamız bizi böyle sosyal medya platformlarında paylaşın, beğenin, tavsiye edin. Ağaçlarınız varsa evet toplumu bilgilendirelim Engin Usta'nın dediği gibi.
Toplumu bilgilendirelim.
O, o, oradaki de bir tane aşı maşallah. Elhamdülillah.
Ahmet Usta hele bir gel bir bak baba nasıldır ya.
Elhamdülillah, elhamdülillah ya Rabbi, ya Rabbi çok şükür ya Rabbi, çok şükür. Çok şükür ki emeğimizin karşılığını almak, sahibini sevindirmek. Tabii her şey Allah'ın elindedir. Biz bize düşeni sağlam bir şekilde yapalım. Önce kendi görevimizi yapalım. Engin Usta şöyle.
Bak bak bunlar da aşıdır böyle.
Evet.
Görüyor musun?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ha bu gördüğün ikisi.
Üç tane.
Üç tane.
Şöyle şu ikisi bir de şu. Şöyle elini çekseniz Engin abi böyle bakayım. Ah, tamam. Ba, ba,
Heh, bu gördüğün gibi bu ikisi, bu üçü, bu dördü.
maşallah.
Bu beşi, hepsi beş beş.
Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Tabi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki işi eline vermediniz mi kıyametini bekleyin. Şu aşağıda gördüğünüz belirli bir kısmını farklı ustalar yapmış. Ee, bunlar gibi iyi çalışmamış. Bunlar gibi güzel olmamış.
Engin Usta.
Bu.
Ay şurayı şurayı gösterebilir misin? Şu şu
Bak bu da aşıdır.
bağ
Bir dakika şimdi göstereceğim bunu.
bağ bağı kesmeden maşallah maşallah abi bakın.
Bak şurayı da görüyor musun?
Bakın elhamdülillah.
Şu ikisini.
Elhamdülillah. Engin Usta, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Gördüğünüz gibi bunu yapan Esat Usta eline sağlık.
Allah razı olsun.
Allah Teala sahibine de bağışlasın.
Amin amin amin. Allah kimsenin emeğini zayi etmesin.
Amin.
Allah razı olsun. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Toplumu bilgilendirelim lütfen.
Tabi bu arada her türlü fıstık budaması, aşısı, dikiminden aşısına, aşısından budamasına kadar her türlü iş alınır, yapılır.
Her zaman dediğimiz bir laf var. Kendi bahçesi olmayan adamdan usta olmaz.
Aynen öyle.
Bahçesinde yetişen ona usta denir.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Muhakkak bizi tavsiye edin.